Tarihte varlığı binlerce yıla dayanan, tarihin derin izlerini taşlarında saklayan şehir Ankara. Geçmişle geleceğin arasındaki bağı tarihi dokusu içerisinde yaşatan, başkentliğin tarihini yeniden yazan, eskimeyen taşları arasında yaşanmışlıkları yaşayan bir tarih halinde gün yüzüne seren şehir. Kökleri bin sekiz yüz doksanlara dayanan, milli mücadelenin ana damarlarını oluşturan, hüznü ve sevinci bir arada yaşayan Ankara Garı. Açılışı Servet-i Fünun dergisine kapak olan, şanlı tarihimizin izlerini taşıyan Ankara'nın gurur kaynağı. Yüzyıldan fazla geçmişi, yorgun taşlarıyla sanat timsali tren garı.
Bir ülke düşünün ki ateş çemberi içinde. Kurtuluş Savaşı yıllarında acının, çaresizliğin yanında başkaldırı ve bağımsızlık fikrinin en güçlü şekilde haykırıldığı yerdir. Şanlı zaferlerin kazanılmasıyla bağımsızlığın, özgürlüğün coşkusuyla, bayraklarla bayram yerine dönen bir gardan bahsediyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle buranın e, ismini size söyleyeyim, açılımını. Milli Mücadelede Atatürk Konutu ve Demiryolları Müzesi. Şu anda e, gezeceğimiz yer Demiryolları Müzesi. Askerlerin yatmış olduğu koğuş olarak kullanılıyormuş. Şimdi e, Demiryolları Müzesi'ni gezeceğimiz zaman objelerimiz çoğunlukla e, demiryollarını ilgilendiren Cumhuriyet dönemine ait eserlerden, objelerden oluşuyor. Diğer bir bölümü de Osmanlı dönemine ait objelerden oluşuyor. İlk iki salonumuz Osmanlı dönemine ait, Osmanlı döneminde kullanılan e, bilet makinesi. Sayın Behiç Erkin Bey'e, Devlet Demiryolları İlk Genel Müdürü Behiç Erkin Bey'e hediye edilmiş, Almanlar tarafından yapılmış buharlı e, lokomotif maketi vardır. Ve demiryolcu e, arkadaşlar tarafından yapılan, Eskişehir atölyesinde yapılan, kullanılan kazma, kürek, malalar bunlardan oluşmakta. Diğer bir salonumuzda iletişimle ilgili. İletişimle ilgili olan bölümde de e, şeritli bir e, telgraf makinesi ve telefonlardan oluşmakta. Diğer orada bir tane de soba göreceksiniz. Ee, oradaki soba Atatürk'ün kaldığı yıllarda bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında Kurtuluş Savaşı esnasında Atatürk'ün buradan Gazi İstasyonu'na gittiğinde Gazi İstasyonu'nda ısınmak amacıyla kullandığı soba. Duvarda da önemli olan bir tablomuz var. İbrahim Çallı tarafından yapılan, değerinin çok yüksek olduğu orijinal bir tablodur.
E, kadın, erkek, çocuk ve işte kağnı arabasını iteklemek kaydıyla cepheye cephanelik taşıyan bir tablomuz var. İbrahim Çallı tarafından yapılmıştır. Orijinaldir. Buranın ismi Atatürk'ün konutu. Diğer bir ismi direksiyon binası. Burada Atatürk'ün kabul salonu, misafirlerini kabul ettiği kabul salonu, çalışma odası, çalışma masası, Fikriye Hanım'ın odası, kendi yatak odası ve banyosundan oluşmakta. Banyomuzda bir kasa göreceksiniz. O kasa savaş yıllarında Ankara'nın zenginleri tarafından vatana, memlekete para yardımı, mücevher yardımı yap-, yapıldığında onların saklanması için kullanılan kasaymış.
bin sekiz yüz seksen sekizde Osmanlı'nın menafi sandıklarını devralan, tarihe ismini icraatlarıyla yazdıran, geçmişle geleceğin karması Ziraat Bankası. Kurulan yeni devletin en büyük destekçisi, köylünün zirai üretiminin finansmanı olan Ziraat Bankası, çağdaş ve ilmi esaslara uygun yeniliklerin de öncüsü olmuştur. bin dokuz yüz seksen bir yılında yüz on sekizinci yılını kutlayan Ziraat Bankası, Genel Müdürlük binasını müzeye çevirmiş ve sanat merkezi haline getirilmiştir. Özgün mimarisi ve taşlarıyla adeta bir yaşayan tarihtir.
Türk kültürünün temelinde yer alan yardımlaşma ve imece geleneğini örnek alan Ziraat Bankası, tarihin derin izlerini saklar taşlarının arasında. Sanatın kalbinin atmaya başladığı yer, Devlet Opera ve Binası. Cumhuriyet'in onuncu yılında inşa edilen, sergi sarayı ve sergi evi olarak hizmet veren Sanat Güneşi. Mimarisi ve dokusuyla hayranlık uyandıran estetik bir şölen. bin dokuz yüz kırk sekizde Ankara'nın sanat meşalesi, opera ve tiyatronun da eklenmesiyle iyice aydınlatmaya başlamıştır. Geleceğe ışık tutan tiyatro salonu, bale salonu, opera salonu ve sergi sarayıyla çağdaş sanatın inşa edildiği bir merkez olmuştur.
Ne kardeşliymiş arkadaş, biz yanlış anladık.
Öyleyse fikrimi seçtim işte onu. Sadık bir kalp buldum sende, benimle evlenir misin? Yeni kurdan mağrur hanım. Bu genç kız gidemez buradan, vazgeç çünkü kanuna vazgeç. Ben bir baron çingene.